Roko arkadaşına yardım etmek istiyordu. Ama balondaki delikle aynı şekil ve boyutta tek bir şey vardı. Mumi'ye Roko arkadaşı tüylünün üzülmesini hiç istemiyordu. Mumi da ama tüylünün evine gidebilmesi için Mumi'ye ihtiyacı vardı. Sonunda Roko kararını verdi. Mumi'ye son bir kez sarıldı ve Rami'yi veriyor, dedi. Teşekkür ederim minik dostum, dedi Tüylü. Sa Sonra birlikte mumiyi balondaki deliğin üzerine dikerek balonu onardılar. Ama balon hala um, dedi Tüylü. Balonun uçabilmesi için bir sürü hava gerekiyor. Bu sırada Rockon'un aklına harika bir fikir geldi püf, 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 püf. Üfledi. Birden balon havalandı. Roko, püfleyen küçük dinozor. Diye bağırdı tüylü neşeyle. Hoşça kal Roko. Seni hiç unutmayacağım. Güle güle, güle güle dedi Roko. Roko tüylüyü özleyecek. Ve sonra sessizce ekledi. Hoşça kal Mumi. Tüylü ve balonu gittikçe Roko'dan uzaklaşıyordu. <laughs>